Merhaba sevgili izleyiciler. Az önce sona eren mücadelede İstanbul'da Esenler'de Necmi Kadıoğlu Stadyumunda İstanbulspor'la İmaj Altyapı Vanspor karşı karşıya geldi ve sahadan üç birlik sonuçta galip ayrılan deplasman takımı İmaj Altyapı Vanspor oldu. Bu maçın analizi için sizlerle birlikteyim. Maçla ilgili düşüncelerime geçmeden önce kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna ve hype tuşlarına basarsanız da yine memnun olurum. E, bu vesileyle birlikte Vanspor taraftarlarından da kanala destek bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Ee, yani iki maç öncesinde iki yirmi birer puanlı takımın mücadelesiydi ve sahadan galip ayrılan taraf ev sahibi e, deplasman takım Vanspor oldu. Vanspor bu galibiyetle puanını yirmi dörde yükseltti. Muhtemelen önümüzdeki hafta Hatayspor'la oynayacağı için de puanını yirmi yediye yükseltecek ve ligin ilk yarısını yirmi yedi puanla bitirme ihtimali çok yüksek. Aynı şekilde İstanbulspor da gelecek hafta e, Adana Demirspor'la oynayacağı için onlar da muhtemelen sezonu yirmi dört puanla tamamlayacaktır diye tahmin ediyorum. E, tabii ki Vanspor açısından şöyle değerlendirelim. E, sezona ligde kalma amacıyla başlayan bir takım hüviyetindeydi Vanspor ve ligin ilk yarısını yirmi yedi puanla tamamlıyorsa bu gerçekten e, Hakan Kutlu'nun da burada altını çizmemiz gerekiyor. Vanspor'un bir başarısı olarak e, altını çizmemiz gerekiyor. E, tabii beş maçtır kazanamıyordu bu maç öncesinde e, Vanspor. Buna karşılık formda bir İstanbulspor vardı. Böyle bir mücadele öncesinde biraz daha İbre İstanbulspor'dan yana olmasına rağmen yeni teknik direktörü Barış Kambak yönetiminde e, eski efsane teknik direktörleri Osman Zeki Korkmaz e, sürprizini yaptı ve İstanbul deplasmanından üç birlik bir sonuçla galip ayrıldı e, Vanspor. E, ilk on birlerle başlayalım maça. E, ev sahibi İstanbulspor'da bu maçta kalede İsa vardı. Dörtlü defansın merkezinde Duran Şahin'le birlikte o noktada oynayan futbolcu Emirhan'dı. E, beklerde ise oynayan futbolcular e, bir tarafta e, Duhaney, diğer tarafta Yunus Bahadır vardı. Ama burada e, tabii ki e, Duhan Aksu'nun yokluğunda sol bekte ben açıkçası Yunus Bahadır yerine Duhaney'in sol beki Yunus'un sağda oynaması gerektiğini daha çok düşünüyordum. altı numarada Vorobjonas oynadı. sekiz numarada Vefa Temel, on numarada Losay vardı. Kanatlarda ise sağ açıkta Sambissa, sol açıkta Mamadou Mendy, en uçta ise Kristovski vardı ama Mamadou Mendy ile Sambissa da dönüşümlü oynadılar. Zaman zaman kanatları değiştirdiler. Diğer tarafta ise Vanspor'da kalede Çağlar Şahin Akbaba vardı. Hakan Kutlu ayrıldıktan sonra Osman Hoca e, dörtlü defansa döndü. O dörtlü defansın merkezinde Yevsenek'le beraber Ensar oynadı. Beklerde ise oynayan futbolcular sağ bekte oynayan futbolcu Nabi Olare, sol bekte ise oynayan futbolcu Medeni Bingöl'dü. Ön libero pozisyonunda Mehmet Özcan oynarken e, Mehmet Özcan'ın yanında oynayan futbolcular Jefferson'la birlikte Aliou Traore'ydi. İleride ise kanatlarda oynayan futbolcular e, bir tarafta Hasan Bilal, diğer tarafta Emir Bars, en uçta ise maçın yıldızı e, Ivan Cedric'ti. E, tabii şöyle değerlendirelim. Maç aslında doksan dakika dengeli oynadığını söyleyebilirim. Yani dengeli geçtiğini söyleyebilirim. E, yani bugünkü maçta e, Girilen pozisyonlarda daha iyi bitiriciliği olan ve biraz da Cedric'in gününde olmasından dolayı maçı Vanspor'un kazandığını söyleyebilirim. Yoksa yani İstanbulspor maçı kaybedecek bir oyun ortaya koyduğunu da söyleyemem. Ee, ilk yarıda aslında çok fazla pozisyon yoktu. Daha dengeli geçen bir ilk yarı vardı. Uzaktan şutlarla kalenin yoklandığı bir e, ilk yarı izledik. E, işte e, birkaç tane kalecilerin sektirdiği toplar vardı. Kalecilerin sektirdiği Jefferson'un ilk yarıda bir şutu vardı. Kaleci İsa'nın sektirdiği Cedric'in araya girmeye çalıştığı bir pozisyon vardı. Bunun dışında e, İstanbulspor'da Vorojonaz'ın bir şutu vardı. Ceza alanı dışından kalecinin sektirdiği. Yine Vefa Temel'in bir şutu vardı. E, bunlar gol olmadı. İlk yarıda goller ise şöyle gelişti. Hızlı gelişen bir hücumda e, yani İstanbulspor kendi alanında pas yaparken kaptırdığı topta savunma arkasına sarkan Cedric kaleciyle karşı karşıya kaldı ve düzgün bir vuruşla topu filelere gönderdi ve bu golle bir sıfır öne geçti. İlk yarının sonlarında ise e, pas yapa yapa oyunu öre öre gelen İstanbulspor Losay'ın asistinde e, Kristovski'nin atmış olduğu golle e, beraberlik geldi. Bu arada <laughs> yani gol olduktan sonra da e, e, bir İngilizce yazı paylaştı. Yani formasını kaldırıp e, Kristovski bir şeyler yazıyordu orada. E, yani biraz e, dinle, yani şöyle söyleyeyim, bir, muhtemelen bir yakını vefat etmiş. E, Hristiyanlık dininden olduğu için tabii kendi dinine uygun olarak e, rahmet diliyor. Yani aslında orada ya, şey yazan yazı onunla ilgili bir yazıydı. E, yani kameralar herhalde e, farklı bir şeyler paylaştığını düşünerek göstermediler. Çok net göstermediler ama yani gösterilebilirdi. O çok da önemli bir nokta değildi açıkçası. Ee, bunun dışında ilk yarıda tabii ki biraz gergin bir ortamda vardı. Yani özellikle hakem kararları açısından e, gergin noktalar da vardı. Ben iki tane hakemin e, Ayberk Hoca'nın yanlış hatası olduğu kanaatindeyim. Bunlardan birisi İstanbulspor'un bir penaltısı verilmedi bu arada. Yanılmıyorsam ikinci yarının başlarında olabilir ya da ilk yarının sonlarında Kristovski'nin ceza alanı içerisinde Ensar'la girdiği arada bir mücadele vardı. Orada e, Ensar hani beline dolanmış durumda ve e, engel olduğu için bence orada bir e, penaltı kararı çıkabilirdi. E, bence o kararın yanlış olduğu kanaatindeyim. Bir de ilk yarıda e, Osman Hoca'nın çok itiraz ettiği bir pozisyon var. O pozisyonda ben kırmızı kart olduğu kanaatindeyim. Yani e, yanılmıyorsam pozisyonun içerisinde olan oyuncular e, Ivan Cedric'le e, İstanbulspor'da Duran Şahin olabilir. E, yani ikili oyuncunun mücadelesinde yani Duran e, resmen hani gole giden oyuncuyu durduruyor. Bence orada da Duran'a kırmızı kart verilmesi gerekiyordu. Hoca ters karar verdi. E, Cedric'in faul yaptığını düşündü. Osman Hoca kenarda çıldırdı e, ve yardımcısı atıldı. Bu konuya şimdi bir kez daha de değineceğim. Her sene değiniyorum. En az iki üç videoda değiniyorum. Bir kez daha değineceğim.
Arkadaşlar lütfen yani federasyon bu videodaki şu bölümü duyuyorsa ya şu yedek kulübesinden fazlalıkları çıkartın. Ya ben artık yedek kulübesinde üç tane yardımcı, bir tane kaleci antrenörü, bir tane idari menajer, iki tane sağlıkçı, bir tane masör falan filan, Inter Milan, yani bu kadar şeye gerek yok yani bu kadar yedek kulübesinde insan görme, durmasına. Yani orada bu arada zaten hala şeyi de anlayabilmiş değilim. Ee, bu Covid döneminde oyuncu değişikliği sayısı beşe çıktı. Neden hala Covid bitti? Covid dönemi geçti. Neden üçe dönmüyor? Anlamadım. Yani kulübede on bir artı dokuz, yirmi tane oyuncu zaten dokuz tane o da kenarda duruyor. Ya orada bir gereksiz kalabalık var ve yardımcı antrenör atıldı. Ya yardımcı antrenör şimdi geliyor ha- hakem oyunu durduruyor, geliyor yardımcı hakeme kırmızı kart göstermek için kenara kadar geliyor. Orada bir otuz saniye kırk saniye onun kenara gitmesi için, tribünlere çıkması için bir otuz saniye, ya bir, bir buçuk dakika kayboluyor bu zaman içerisinde. Yani ne gereği var? Zaten yardımcı antrenör oyuna ne hükmü var? Yani yardımcı antrenör atıldığı zaman oyunda ne değişiyor? Hiçbir şey değişmiyor. Yani bu tür şeyleri artık biraz daha sadeleştirmemiz gerekiyor. Bu kadar yedek kulübelerinde insan fazlalığına da gerek yok yani. Neyse maça geri dönelim. İkinci yarıda e, biraz etkili başlayan taraf Vanspor oldu. E, Vanspor henüz daha ikinci yarının başında e, Jefferson'un ortasında e, düzeltiyorum. İlk yarının sonlarında Hasan e, sakatlandı. Hasan Bilal çıktı. Onun yerine oyuna giren oyuncu e, Erdem'di. Erdem'in asistinde Ivan Cedric jenerik bir kafa vuruşuyla topu filelere gönderdi. Bu golle Vanspor iki bir öne geçti. Golden sonra İstanbulspor'un bir on dakikalık baskısı oldu. Vorov Jonas'ta da bir kaçırdığı bir pozisyon da var. Ama buralardan da e, bu on dakikalık baskıyı sonra Vanspor kırdı ve e, iki takımın da karşılıklı pozisyonlara gelişmeye başladı. Cedric'le yararlanamadığı bir pozisyon var. E, yine Vanspor'un. Kaleciyi de çalımlayıp geçmişti. Çizgiden e, Emirhan çıkartmıştı. Bunun dışında e, Mustafa ile yakaladığı iki tane pozisyon var İstanbulspor'un da. Bu pozisyonlardan da gol çıkmadı. Son dakikalarda Ivan Cedric ise skoru belirleyen golü kaydetti. E, Ivan Cedric tabii yani mükemmel bir sezon geçiriyor. Yani hani kendi kariyeri için e, kendisinin bile bence beklemediği bir sezon geçiriyor. Şu anda e, Vanspor'da yani sezon başından beri e, herhalde e, Regis'li ve Cedric dışında skora direkt katkı yapan çok fazla oyuncu da yok. Yani e, Regis ve Cedric'i bence pamuklara <laughs> sarması lazım Vanspor'un devre arasında. E, eğer bu futbolcular ayrılırsa ligin ikinci yarısında yine zorluk yaşayabilir Vanspor. O yüzden transfer dönemi onlar açısından çok belirleyici noktada olacak. Osman Hoca'nın istediği oyuncular alınabilirse e, ligde kalma anlamında ikinci yarıda biraz daha başarılı olacaktır diye düşünüyorum. E, bir de ligde kalma yarışıyla da ilgili birkaç kelam edelim. E, biliyorsunuz Serik Belediyespor'da ekonomik krizler nedeniyle yabancı oyuncuların bazıları ayrılmaya başladı. E, zaten Hatayspor'la e, Adana Demirspor'un durumu ortada. Ben sezon başında transfer dönemi bittiğinde Eylül ayında bir şey söylemiştim. Yani bu sezon şampiyonluk yarışından ziyade ligde kalma yarışı çok belirleyecek demiştim. Ya buradan federasyonun da yaptığı saçmalıklara bir yenisi daha eklenmişti. Lig devam ederken ligin kuralları değiştirilmez. Sezon başında beş tane takım düşecekti. Ee, Ekim ayında karar değiştirdiler. dört takımı düşürdüler. Neden? Yani neden düşüyor? Mesela bunu bir açıklasınlar. Keyfimize göre böyle karar aldık. Bu sene dört oldu. Evet tamam. Ee, Ekim'de böyle. Mart'ta geldik. beşe çıkarttık. Keyfimiz böyle istedi. Ya böyle şey olmaz yani. Yönetim olmaz. Ee, bir anda dörde düşürdüler. Ee, şimdi zaten Adana Demirspor'la Hatayspor düşme, düştü yani. E, ligde düşme yarışında da çok bir şey değişmeyecek. E, Serik Belediyespor'da ligin ikinci yarısında büyük ihtimal havlu atarsa ligde kalma mücadelesinde de çok da bir aksiyon olmayacak diye düşünüyorum. Yani geriye kalan herhalde bir ya da iki takım. Yani Serik Belediyespor çok iyi puan topladı ligin ilk yarısı itibariyle. Ligin ikinci yarısında o puan belki e, Adana Demir ve Hatay'larda puanlar alarak hani otuz beş kırk puanlara gelir diye tahmin ediyorum. E, belki hani düşmeme ihtimali olabilir ama yani ligde kalma yarışını da böyle çok e, suyunu çıkarttılar diyeyim. E, bu şekilde de videoyu sona erdirelim. Önümüzdeki hafta e, dediğim gibi yani e, Adana Demirspor'la ve Hatayspor'la karşılaşacak iki takım da. E, her iki takıma da başarılar diliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına sizler de yorumlarınızı bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu günler diliyorum.